Getir bakayım neymiş o? Kutuyu ver bakayım.
Bu mu?
Yok, onu.
Bu mu?
Evet, onu.
Bu ne?
Bak dergimiz de gelmiş. Oo süper. Bakalım neymiş bu?
O ev.
Merak.
Anne o ev.
Ev mi bu?
Ev.
Allah Allah. Bakalım.
Ev.
Dergini çıkar. Bak orada dergi de var.
Araba bitiyor.
Bakayım.
Bak.
Aa, o da dosyalık herhalde.
Hayır canım, dosya öyle olmaz. Hani bu açılmıyor. Anne buraya koyulmuş. Koyulursa bir şey.
Dergini getir bakayım.
Anne. Bak artık işte bari bak. Anne bak.
Hayvanlarla ilgili meslekler varmış. Koray, hayvanlarla ilgili meslekler varmış.
Evet.
Bak.
Wow. Şimdi ev oldu.
Ev mi yoksa çanta mı?
Ev. Ama ev çantası.
Getir bakayım dergiyi. Dergiyi de açalım. Koray. Getir bakayım dergiyi.
Bu mu?
Dergiye de bakalım. Evet.
Anne bu köpek.
Meraklı minik. Hayvanlarla ilgili meslekler.
Anne ama insanlar giremeyecek içine.
Evet. Ha, onu kalemlerini koyarız içine, olmaz mı?
Hı?
Bak ne varmış burada. Hayvan. Otur bakalım. Otur inceleyelim dergiyi. Neler varmış içinde neler. Bakalım.
Anne hadi boyama yapalım.
Dur bakalım ne varmış içinde. Bir araştır, kitabını tanıt. Bakayım bu ay neler öğreneceğiz, onları söyle. Tanıt dergini. Ne varmış? Ak balıkçıl, Sakar meke, Küçük batağan, Yalı çapkını, Mavi baştan kara. Aa.
Anne.
Eymir Gölü'nde kuş sayımı.
Araba buraya yapıyor.
Bak ne diyor burada? Aa, burada bir şey diyor.
Anne önce buraya.
Ne diyor burada? Böcek bilimci laboratuvara gidip çalışmalar yapacak. Yolda giderken de...
Böcekler korkuyor.
Çok mu korkuyorsun? Bak ne diyor? Yolda giderken de karşılaştığı böcekleri inceleyecek. Haydi ona laboratuvara gitmesi için yolu göster. Ama unutma, yolu bulabilmek için yalnızca böceklerin olduğu kutulardan geçebilirsin.
Anne ama bu eşleştirmek mi?
İpucu: tüm böceklerin 6 bacağı ve 2 anteni vardır.
Anne bu eşleştirmek mi?
Yok annesi diyor ki buradan başlayıp laboratuvara geleceğiz. Ama diyor bunu da sadece böceklerin üzerinden giderek gelebileceğiz. Mesela bu böcek. Böceklerin olduğunu nereden anlıyorsun? 4 ayağı ve 2 anteni var.
Anne yani bu böcek, bu da böcek, bu da
Onlardan yol yapacaksın kendine. Buraya kadar geleceksin. Hadi şimdi al bunu.
hayvan manyağı.
Tamam, hadi yap bakalım.
Anne ama böyle, ama bu böcek, bu da,
Evet. Bu da evet, böceklerin üzerinden geçerek geleceksin.
bu da, bu da, bu da,
Evet, başka?
bu da, bu da, bu da, bu da.
Evet, evet, evet. Aferin sana, çak. Hadi şimdi yolunu çiz.
Tamam yani taşıyor. Green.
Böceklerden başlıyorsun.
Tamam.
Ortasından çizebilirsin, sıkıntı yok.
Bu tarafta.
Evet.
Ve sonra böyle gidelim.
Evet.
Ve sonra böyle.
Evet.
Böyle.
Evet.
Böyle.
Evet. Geldik. Peki bu neydi?
Balık.
Bu.
Tavşan.
Bu.
Kuş.
Bu.
Balık.
Bu.
Kuş.
Baykuş. Bu ne?
Yengeç.
Yengeç. Bu ne?
Mantar.
<laughs> Bu?
Kaplumbağa.
Kaplumbağa. Bu?
Balık.
Bu?
Tırtıl.
Bu mu? Tırtıl. Tırtıl mı yoksa salyangoz mu?
Tırtıl.
Tırtıl. Allah Allah. Bakalım başka ne var mı? Aha, burada yine var.
Ne?
Bak ne diyor burada. <laughs> Diyor ki aşağıda her satırda hayvanlarla ilgili çalışmalar yapan insanları gösteren üçer resim var. Haydi resimleri incele. Bu insanların hangi konuda çalıştıklarını tahmin etmeye çalış. Her satırdakilerden ikisinin yaptığı iş birbirine benziyor.
Hayır yani.
Birininki farklı. Eşleştirme diyor.
Abi.
<coughs>
Siyah önlüklü, beyaz önlüklü, altında pantolon.
Şimdi buradaki adam, buradaki kadın ne yapıyor Koray?
Burada.
Ne yapıyor?
Bir yerlere bakıyor bak.
Bu nereye bakıyor? Bu ne yapıyor?
Ale, ale. Şey.
Bak.
Eşleştirme bu. Aynı iş.
Hayır, hayır eşleştirme değil. Altından beyaz önlük, siyah önlük, altında da siyah önlük, üstünde de beyaz önlük.
Burada söyleyeyim mi ne yaptıklarını? Burada diyor benzer işi yapanları, ay, evet, aynı işi yapanları diyor eşleştir diyor.
Anne bak bu önlük. Anne hadi onu
Evet.
kediyi çarpı atacağım.
Niye kediyi çarpı atacağız?
Çünkü öyle diyor.
Koray bir şey soracağım. Bu adam ne yapıyor?
Pandayı hayvanlara çarpı atlıyor.
Bu ne yapıyor?
Hayvanlara. O da.
İkisi de hayvanı kucağına almış değil mi? İkisi aynı işi yapıyor mu sence?
Anne
Aynı işi yapanlara çarpı at diyor.
anne bunu da çarpı atacağız.
Evet.
Bunu da.
Evet. Çünkü onlar aynı işi yapıyorlar. Peki başka aynı işi yapan var mı?
Yok.
Emin misin? Bu ne yapıyor?
Bu dayak çekiyor.
Bu ne yapıyor?
Dayak çekiyor.
O zaman onları da çarpı at. Aynı işi yapıyorlar.
Hayır.
Yapmıyorlar mı? Peki.
Oraya bir yere bakıyorlar, çekiyorlar.
Tamam. Yani yaptıkları iş fotoğraf çekmek değil mi?
Oraya doğuyor.
O zaman bu da doğru.
Ama doktor da doğuyor. Bu da doğuyor.
Bence burada farklı bir iş yapan var. Bence bu fotoğraf çekiyor, bu da çekiyor, bu da çekiyor. Bu bir yeri gözlüyor, bu da gözlüyor. Bu hayvanı kucağına almış, bu da kucağına almış.
Evet, doğru yapacak orayı.
Bu inceliyor büyüteçle, bu farklı davranıyor.
Anne bu da doğru. Anne ama hayvanlara çarpı insanlara da doğru.
Hadi bakalım. Yavru pandaların uyku vakti. Ne diyor burada? Panda bakıcılarının yavru pandaları uyku alanına götürmesi gerekiyor. Haydi bakıcıların pandaları uyku alanına götürmesine yardım et. Bak burada uyku alanı var. Burada da pandalar var. Bu pandaları buraya getirmen lazım.
Ama dikkatli yeri.
Evet, dikkatli bir şekilde getirmen lazım. Burada uyuyacaklar pandalar. Hadi yolu izle, göster.
Ama yastığı yok, yastığı.
Ama pandalar uyumak için yastığa ihtiyaç duymazlar. Onlar insanlar gibi değil.
Anne ama kaybetmiş çok uykusu gelmiş. Pandayı, iki panda, üç pandayı da aldı götürüyor.
Hadi. Tamam, götür bakayım. Götür.
Anne burada yer yok.
Aferin sana. Evet, orası kapalı yol. Evet.
Gayet güzel gidiyorsun.
Diyorum.
Keşke biz de seni böyle uykuya götürsek. İyi bak yoluna.
Anne tamam tamam.
<laughs> Yanlış mı geldi? Ne oldu?
Yanlış gelmişti ama
Tüh, pandalar çok yoruldu bak. Biraz uykusuz kalacaklar.
uykumu çok geldi be. Ya bu taraftan geldi anne.
Yoluna bakacaktın.
O zaman bu taraftan gidiyorum. Anne dur şu taraftan. Anne. Ben senin üstünden atladım. Anne burada bir şey var. Kapat.
Hadi bakalım. Pandalar yoruldu. Uykusuzluktan ölüyorlar. Sen hala yolda oyalanıyorsun.
Tamam.
Yetiştirdi pandalar. Aa bak burada 3 tane panda, 4 tane panda var. Burada 2 tane panda var.
Anne kaç tane ayıracak?
Koray bir şey söyleyeceğim.
Bir. Anne.
Heh.
Anne.
Heh.
En baştaki oyalaya atmayacağız. Çarpı ama buradakini ama yaptığını atacağız.
Koray bir şey sorabilir miyim? Pandaları buraya getiren en kısa yol hangisi sence?
Evet.
Bul bakayım o en kısa yolu. Pandaları buraya getiren en kısa yolu.
Böyle böyle.
En kısa yol hangisi? En kısa yol.
Bu en
Az önce sen güzel bir şey buldun. Bakayım fark edebildin mi?
hangi güzel bir şey?
Az önce bir yol buldum ve o yol çok kısaydı.
Bu.
O değildi, diğeri. Bak buydu. Buradan geldiğinde direkt böyle gelseydim bu yol çok kısa olurdu.
Anne! Anne bak, bana bak!
Bakalım başka ne var? Bir şey olmaz annesi. Aa Koray bak. Koray hatırlıyor musun? Ben sana ne demiştim? İnsan vücudu da kemik oluşuyor. Kemiklerden oluşuyor. İnsan vücuduna şekil veriyor demiştim. Bak Koray, tavşanın kemiği böyleymiş. Bak tavşanın kemiği. Gördün mü? Bu kimin kemiği? Bunları bağla bakayım. Sence bu hangisinin iskeletidir? Hangi hayvanın iskeletidir? Bu hayvanlardan hangisinin iskeletidir? Evet, oradan oraya çizgi çekebilirsin. Evet. Sence bunun iskeleti hangisi?
Bilmiyorum.
Merhaba arkadaşlar, bakın öyle.
Elini boyamaman lazımdı. Şimdi yıkayacaksın ama ellerini. İskelet mi yapıyorsun?
Evet.
Her parmağında yapman lazım. Her parmağında iskelet var çünkü. Hadi bakalım.
Anne şimdi bunu.
Bunun iskeleti hangisi sence? Hangi resme ait o iskelet? Ben yapayım o zaman, dur.
Hayır ben yaparım.
Bununla yap.
Ama onun ucu bitti.
Mavinin bitmemiştir.
Bakarım.
Bak bunu ne demiştim? Buna bağlı demiştim bak.
Anne. Anne hayır öyle değil. Aşağı, bu tarafa, bu tarafa. Anne bana bir kağıt var. Kağıt.
Kağıt mı vereyim?
Kağıt var.
Meraklı miniğimizin merakını giderdik.
Anne bak.
Ama bakalım daha çok güzel oyun şeyler var burada.
Anne bak böyle. Böyle.
Vay, çok güzel şeyler var.
Böyle. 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 Böyle.
Ok mu o? Ok işareti.
O.
Aa, Koray bak burada ne var? Bakalım bulabilecek misin hangi hayvan olduğunu?
Anne. Anne. Bana bir makas lazım. Makas.
Makasın neredeydi annesi? Nereye koyduysa makasın orada.
Ama ben makasımı bulamıyorum.